Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Semih ile birlikte dört kişilik oyunda oynayacağız. Yanımda Semih var.
Bu.
Evet arkadaşlar, bugün birinci olmaya geldik.
Merhaba.
Bugün bu oyunu botlara kaptırmayacağız.
Evet, spor botlara kaptırmayacağız yani çıkmazsa.
Evet arkadaşlar, bu bayramın dördüncü günü gelecek galiba. Akşama bir tane daha dört kişilik oyunlar gelecek.
Yine oyun gelmiştim.
Ee, bugün iki tane dört kişilik oyunlar açacağız. Evet Semih, hemen seçelim. Bu sefer paintball. Hiç seçmediklerimizi önceki.
Tankla.
Tankı hiç seçmedik. Pizza zamanı demişsiniz yorumlara.
Paradis mi?
Hmm, patlayıcı mücadele.
Kim bunu seçti? Futbol.
Tamam, futbolsuz olmazdı ama. Cadı yılanı.
O ne ya?
Bilmiyorum. Unuttum. Aa, eğlenceli yarışlar. O ne? Aa. Evet. Ben kırmızıyım. Semih mavi. Semih full doldurmayacaksın burada. Taktiği var, bilmiyor musun? Rastgele sık sık, rastgele sık sık. O çocuk geriden yakalayacak beni. Ah, hücum. Hadi bir otuzluk gel vurayım. Heh, vurdum. Hadi bir daha otuzluk. Bakayım yedi yüz elli çok yakın ha. Hayır teşekkürler, biz reklam izlemeyeceğiz.
Sen böyle, sen böyle bana bu, böyle iki defa katır, iki defa katarsa böyle sonra üstüne üstüne bastım. Ne?
Evet, şimdi sırada ne var? Tank. Hiç sevmem.
Ne buna?
Üf.
Oo.
Semih'e bir keskin nişancı gibi vurdum.
Yok be.
Hadi be. Ya sabır, ne beleşe aldın yine ya. Bak bu sarıdan kork.
Aferin sana. Espor sana o da.
Hayır, bu sefer ben birinci olacağım. Ne dedik videonun başında?
Ee,
Birinciliği kaptırmayacağız. Hmm, marul. Al. Peynir, peynir, peynir.
ne yapıyor?
Hadi hadi şef pişir hemen. Domates mi? Al domates. Et alacağım ben. Yeşil çekil önünü.
Hop.
Yeşil çekil. Heh, tamam. Hadi çabuk pişir. Allah, evet arkadaşlar, orada bir ses bozukluğu olmuş olabilir.
Hadi çabuk pişir.
Hop.
Tomat.
Hadi. Hadi. Pişir pişir pişir. otuz saniye. Marul. Koyarım marulumu.
Tomat. Hadi çabuk pişir.
Peynir.
Hop dört dedim ben. Yine marul. Hadi beş.
Ben de dört dedim. Hadi çabuk.
Hop. Aa, et istiyormuş. Ya öf ya.
Ha, üçü biz kazandık.
beş yiyecektim ya. Oy. Yeşil noob.
Ha.
Aha. Bir an beni geçti sandım sarı. Aha, en sevdiklerimden.
Tabii ben arası hiç sevmedim. <gasps> Abi bitti.
Ay vay vay vay.
Merhaba.
Yeşil sen miydin ha? Yo sen değildin. Yeşil direkt bana geldi. Ka
Ben de sana gelecektim.
Bu nedir ya? Bu nedir ya? Yanlış. Ha, ninja savaşçıları.
Nisa.
Dun dun.
Oo. <laughs> Kılısı mı ye? Kılısı mı ye abi?
Sen yese mi? Ben, ben gidiyorum.
Sek wow. Star Wars.
Yeşil git başkalarına sor. Ya yeşilin canı full ya.
Lan abi yesine. Yesine saldır.
Yo.
Saldır abi.
Yürek mi yedim oğlum ben?
Lan abi saldırmazsan ayıp bitmeyecek ki.
Ben bunu uzaktan uzaktan öldürürüm şöyle. Bak nasıl vurdum ama. Hadi can bekliyorum ya, can gelsin. Can yok mu bunda? Aha takıldım. Hop şuradan kurtulup yeşile sıkamadım. Tek attı bana arkadaşlar.
Bak da.
Adam dönerek şimdi sen tek yiyeceksin dedi.
Sen tek yersin.
Yeşil de kalbim Semih'i yakalamaya çalışıyor.
Ama yakalayamayacak.
Çekilin. Aa ya yine mi ben ilk gittim bunda ya? Aha Semih de gitti yanlışlıkla benim gibi.
Aa! Bak ben arka yapıyorum düz gidiyor.
Reklam verme.
Bu ne biçim oyun ya? Arka yapıyorum düz öne gidiyor. Ön yapıyorum arkaya gidiyor.
Arka yapıyor, öne gidiyor. Hadi. Aha futbol. Şimdi top Semih'te.
Hop!
Semih, Semih kurtuldu. Semih, Semih atacak. Ben aldım topu. Şimdi top bende. Gidiyorum. Sol köşeye vuracağım. Direkten döndü. Şimdi Semih, Semih döndü dolaştı. Bizim sarı kaptı topu. Sarı gitti. Kaleci.
Şimdi sağa doğru başlattı oyunu. Top Semih'te, Semih vurdu ve gol.
Gol.
Ben niye seviniyorum?
Sağlara gömdüm. Wow.
Top kimde? Aha hadi sarılı abim. Aha yeşil kaptı. Oy atıyordu golü yeşil. Şimdi top.
Go.
Ben alamadım. Bir anlık bir karambol. Aha top bende. Ne yapayım? Ne nerelere gideyim? Gol atacaktım, atamadım. Şimdi top Semih'te, Semih.
Go. Gol.
Abi Semih çözmüş. Şimdi top bende. Gidiyorum. Gidemedim. Semih aldı topu. Semih'in önünü keseceğim. Semih kaçamazsın. O sarı basamadı. Yeşilli atama. Atamadı. Aha ya bizim kaleci noob. Aha ya bizim kaleci noob. Gönder bana, gönder.
Ya bana kadar.
Heh, tamam ben de noob. Ben de noob. Ben de noob. Hadi sarılım. Atamadı o da ve iki sıfır kazanıyorlar.
Ama puanı en çok bana vermesi lazım.
Niye?
Niye çünkü bütün golleri ben attım.
İkinci golü de sen attın değil mi?
Hı?
on iki, on bir, on bir, on bir. Of çok çekişmeli bir mücadele var. Aha bu ne?
Bu ne? Ha.
Ay tamam ben bunu hatırladım. Köşelere değme.
Kusura değerseniz böyle olur.
Bir de ark kuyruğu, kuyruğa değince çıkıyorsun mesela. Acaba kendi kuyruğuna değince ölüyor mu?
Ay bu nasıl?
Deneyeceğim mi?
Ay oo.
Of.
Hmm. Aa!
İşte bu. Semih kıvırttıramadı. Ama Semih dibimde. Hala çok büyük bir risk.
Hala liskinin altında dur. Dur dur dur.
on iki sabah alıyor.
Tamam. İkisi.
Şimdi bu ne? Oha çok severim ben bunu.
Hiç sevmem.
Evet gidiyorum. Döndürdüm. Şimdi evet gidiyor. Kırmızı gidiyor. Kırmızı. Kırmızı farkı açtı. Kırmızı gidiyor. Kırmızı tur bindirecek şimdi. Sarıya oturtturdum. Hop. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet orada bir depolama alanımız doldu yine. Hop düştüm ben. Sen bu el ikincisin zaten, zorlama. İstersen.
Sollayacağım.
O geliyor lan. Domburayla geliyor vallahi, ben birazcık basayım. Hı, tamam. Oradan geçseydin zaten yine bendeydi. Ya.
Soktasam mı abi?
on sekiz, on beş, on iki, on bir. Semih.
Bu sefer kaybet.
Ve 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 birinci.
İkisiyim ama.
Bu sefer botlara kaybettirmedik. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir beşlik girelim.
Bu sefer de bir de biraz sesim.
Seç.
Hayalet. Bum. Tank.
Sonuncuyu da ben seçeyim.
Hadi sen.
Herkesi çok severim. Şimdi hayalette ben birinci olacağım. Çok iyi tekniklerim var.
Ben de. Benim de.
Oğlum ben birinci olacaksam sen nasıl birinci oluyorsun?
Aslında ben bile sorsam.
Tamam, ben sonuncu.
Bak.
Tamam tamam. Bunu kaldırabilirim. Bak sen de hayalet oldun.
Ama aslında söyleyemiyorum. Bak şimdi üstten birisi benim artık.
Evet arkadaşlar. Hepsi dans ediyor ama sarı ağlıyor. Sarı ağla.
Bir tur olsa versin.
Aha şimdi yine futbol. Şimdi Semih'te top yine. Semih verdi pasını, yeşile çıkarttı, olmadı. Şimdi topu aldım. Topu aldım. Gidiyorum. Oha kaleci fake attı. Ters köşe yaptı bak. Evet şimdi. Aa gidemedim.
Oha nereye kadar attı lan kalesi.
Şimdi yeşil zorluyor topu.
Ben.
Aha yeşil çıkarttı. Sarı sarı sarı. Nereye gidiyorsun ya?
Hop.
Şimdi Semih kalenin yönlerine şaşırdı ve gol. Semih yüzünden bir gol yediler.
Ah.
Şimdi bizim sarılı gidiyor. Aha yeşil kaptı topu. Yeşil vurdu. Hiç alt olmaz. Şimdi aha top bende. Aha kaptırdım topu. O ikili bastılar. Top yine bende. Top Allah ne oluyor lan? Kaç oğlum kaç. Şimdi hop şöyle vurdum. Semih engelledi. Top kalecide. Bizim sarılı aldı topu. Yine kaleci. Bize verdi. Aha ben ne yaptım ya? Semih mükemmel bir ara pası verdim arkadaşlar. Ve Semih de gol attı. Şimdi topu çıkarttım şuradan. Çıkart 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 çıkart. Alamadık. Hadi sarılı. Hadi hadi hadi.
Aslında bana topu vermiyorsun. Artık ben bunu profesörlüğünü öğrendim.
Şimdi top bende. Topu dolaştırdım. Sağ köşeye vurdum. Kaleci.
Kalesi bana ver.
Aha hadi bizim ve berabere kaldık arkadaşlar.
Asıl orada ileride belki.
Evet arkadaşlar. Şimdi ee, yeni oyunumuzda devam ediyoruz.
Ben hala yeniyorum.
Semih.
Bu ne?
Allah bu ne lan? Oha çok şut bir şeyler oluyor. Anne kaç kaç kaç.
Ben sağda sakladım.
Patlattım birini.
Hello.
Olsun ne?
Semih, Semih.
Sayılmaz. Ha, hile yaptın abi.
Hop küçüldüm.
Hile ne sıkı? Ne hilesi?
S- Ee,
Bak, bak beş. Adı ne hilesi? Ben de
ultra dönüş.
Tamam.
Ama tank modu geçti. Her, her moda özellik bir hackimiz var. Evet, aha yine ninja. Ninja'yı sen mi seçtin yine?
Hı.
Hop. Ama bu normal ninja. Öbürleri Star Wars'lıydı. Evet. Semih kaç Semih. Hop şunu patlatırım.
Gel.
Of, ikinize de vurdum. Semih'i öldürün. Kafama kafama vurdu.
Merhaba.
O benim. Ben patlatacağım onu. Al bakayım. Oo! Of. Neyse ben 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 öleyim. Ben öleyim artık. Kapışacağız seninle. Sonsuza dek.
Sonsuza sonsuza dek ya.
Öldürsene beni. Öldüremezsin. Çünkü sen.
Ru. Hadi Allah al. Onu alırsın. Wow.
Hop sarıya vuruyorum. Aha patladı. Şimdi çıktım ayağımla bir tane tekme attım. Ya basacağım artık. Kaçma. Kaçma. Evet. Hop şöyle bir patlatırım sarıyı. Hadi. Hadi. Hop ve güm. Evet arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun Semih ya? sekiz, beş, üç, iki. Semih dibimde. Ben bir sonuncu olursam Semih bir birinci olursa direkt beni yakalar. Aa bu son oyun. İlk ben düşmemem lazım. İlk ben düş.
Aa.
Aha ilk Semih düştü. O zaman düşebilirim. Gönül rahatlığıyla. Düş. Oy.
<laughs> İlk sen ama.
Evet arkadaşlar Semih buraya güzel yarıştı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan?
Ah. Ah.
Evet ben dokuz puanla bu eli bitiriyorum. Semih sen de güzel yarışıyorsun, yarıştın.
Ne yani ne yapsam?
Ya ne diyorsun oğlum? Heh. Evet arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik.
Lan niye ben alıyorum?
Bilmiyorum.
Niye?
Ama sen de güzel yarıştın Semih.
Hadi.
Seni tebrik ediyoruz. İkinci oldun sen de.
Ah.
Daha fazla dört kişilik oyunlar istiyorsanız videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayır.
Üstlük.
Zaten akşam bir video daha gelecek arkadaşlar. Saat altıda. Evet burada videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.